Herkese selam canlar. Ben Burak Hoca'nız sizlerle birlikte bugün Modern Atom Teorisi'nin 7. dersiyle birlikteyiz. Ne yapacağız bu dersimizde? İyonların elektron dizilimlerinden bakacağız. Yani katyonların ve anyonların orbitallere yerleştirilmesindeki mantığı öğreneceğiz diyorum. Vakit kaybetmeden hemen derse geçmek istiyorum. Bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın diyorum. Ve iyonların elektron dizilimini nasıl yapacağız? Bakın öncelikle sevgili arkadaşlar, şunu çok yanlış bir şekilde yapıyorsunuz. Sembolümün, ben bir element aldığımda elementimin sembolünü X olarak hayal edeyim. Bunun 21 tane protonu olsun. Nötr olursa 21 tane de elektron olur. Ama bu mesela bir tane elektron verirse elektron sayısı 20 olur. Birçok kişi 21'e göre değil 20'ye göre elektron dizilimini açıyorlar. Lütfen sizlerden ricam, bir anyonun veya bir katyonun elektron dizilimini açacaksak elektron sayısına göre açmayalım. Önce proton sayısına göre açalım. Sonra artıysa elektron koparalım. Eksi ise elektron verelim. Bak bu katyon, bunun aynısını kopyaladım. Bu tarafa koydum. Sağa koydum. Mantığı bir kez daha tekrarlıyorum. Hata buradan geliyor. Bu sefer elektron sayısını 18 yaptım. Hatta elektron sayısını 16 yapayım. Ve bu iki tane elektron alsın. Bak şimdi işte bir kez daha tekrarlıyorum ve sana diyorum ki sen sol taraftaki katyonu 20'ye göre değil 21'e göre, proton sayısına göre aç. Sonra ondan bir elektron kopar. Sağ taraftakini ise önce 16'ya göre aç. Sonra ona iki tane elektron yerleştir. Evet, sembolümüzün sol alt köşesine proton sayısı, sağ alt köşesine elektron sayısı yazılır. Proton sayısından elektron sayısı çıkarılırsa yük bulunur. Bak 16'dan 18'i çıkarttığımda ne geldi? Eksi 2 geldi. Kesinlikle ve kesinlikle sevgili arkadaşlar elektron sayısına göre dizilimi açmayalım. Proton sayısına göre dizilimi açıyoruz. Sonra bundan elektron koparıyoruz veya buna elektron ilave ediyoruz. Burası çok önemli. Peki bunların hangisinde hata yaparsın? Bence anyonlarda hata yapma ihtimalin soru işareti koydum çok az. Ama katyonlarda atom numarası eğer 20'den fazlaysa hata yapma ihtimalin yüksek. Tabii öğrenirsen yapmayacaksın. Önce anyonlara bakalım. Bir şeyin anyon olarak ifade edilebilmesi için proton sayısıyla elektron sayısını karşılaştırdığımızda elektron sayısının büyük olması lazım. Yani kısacası atomun elektron alması gerekiyor. Atomun elektron alması gerekiyorsa oksijen atomu üzerinden örneklendirilmiş. Ben başka bir açıdan örneklendireyim. Mesela azot atomu üzerinden örneklendireyim. Azot 7.
Üzeri eksi 3. Önce 7'ye göre açıyorum. 1s2, 2s2, 2p3. Sonra bunu 3 elektron yerleştireceğim. Eğer sondaki yazmış olduğum orbitalde eğer boşluk varsa buraya elektron ilave edilir ki P en fazla 6 elektron alabiliyor. Bu yüzden buraya 3 elektron daha ilave ederiz ve burası ne olur? 6 olur. Bak sona geldim, 3 elektron ilave ettim. Azot normalde 3 elektron alıyor. Farz edelim ki almaz ama bir tane daha almış olsaydı sonra 3S'ye elektron yerleştirmem gerekecekti. Mesela kükürt 16. 2 tane elektron almış olsun. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 ve 3p4'e göre ben 16'ya göre elektron dizilimini açıyorum. Son orbitalimde boşluk varsa var. Oraya getiriyorum, 2 elektronu ilave ediyorum. Burası artık 4 değil. Burası ne oluyor? 6 olmuş oluyor. Anyonlarda sonra elektron ilave edilir. Biz bu şekilde yaptığımız gibi olayı tersten de düşünmemiz lazım. Örneğin sağ taraftaki örnekte 2 elektron almış yapının sonu 4p6 ile bitmiş ise bize X atomu ile alakalı soru sormuşlar. O zaman ben X üzeri eksi 2'nin elektron dizilimini açtığımda 1s2, 2s2 sonunu bana söyledikleri gibi 4p6'ya kadar devam ettireceğim. 4s2, 3d10 ve 4p6. 2 elektron almış hali bu. Bak kopyalıyorum ve alta birebir aynısını yapıştırdım. Şimdi bu 2 elektronu aldığında nereye ilave ettik biz? En sondaki P'ye. O zaman P'den 2 tane elektron çıkarırım. Hatta farklı bir renk kırmızıyla yazayım. Buraya 4 derim. Yani X bu. Ben şimdi soruları bu X'e göre yorumlamam gerekiyor. Bu X'e göre cevap vermem gerekiyor. Şimdi X'in çekirdek yükü buradaki 3D 10'a kadar 30, P'den de 4 geldi. Atom numarası o zaman 34. Birinci öncül doğru. Temel halde 2 tane yarı dolu orbital var. 3D 10'a kadar her şey tam dolu. P'de 4 tane elektron var. Bu 4 tane elektronu şu an 3 orbitale tek tek yerleştirdiğimde 2 tane yarı dolu oluyor. Bu yüzden ikinci öncül de doğru. Artı 1 bölü 2 olan şuradaki toplam 30 elektronun 15 tanesi artı 1 bölü 2'dir. Tabii ki spin kuantum sayısı olarak ifade ediyorum. 15 tanesi de eksi 1 bölü 2'dir. Bir kere buradan 15 tane geldi.
Peki şu sağ taraftakilerden 3 tanesi nedir? Bir tanesi nedir? Çünkü yerleşen ilk 3 elektron aynı yönde yerleşiyor. 3 tanesinin artı 1 bölü 2'de eksi 1 bölü 2 olma ihtimali de var. Bana en fazlayı sordukları için ilk 3 tanesini artı 1 bölü 2 olarak kabul ediyorum. Sonuncuyu ise eksi 1 bölü 2 olarak kabul ediyorum. 15 buradan geldi. 3 tane de buradan geldi. Topladığımızda 18 oldu. Yani cevabımız E şıkkı olur. Şimdi katyonlara gelelim. Katyonlarda da 20'den sonra dikkat edeceğiz. 20'ye kadar bizi çok sıkıntıya düşüren şey olmayacak. Bir atomun katyon olabilmesi için elektron vermesi gerekiyor. Örneğin sodyum 11 atomunu aldım ve bundan bir tane elektron koparacağım. Evet, elektron sayısı 10. Ama ben 11'e göre elektron dizilimini açıyorum ve sonra 3S1 dedikten sonra en dış katmandan ya da atom numarası 20'ye kadar olanlarda hep sondan kopara kopara başa doğru geliyorum. Bir elektron kopacak. Bu elektron nereden kopar? 3S1'den koptu. Mesela klor 17'yi alalım. 7 tane elektron verebiliyor. Klor 7A grubunda 7A grubunun ilk üyesi olan flor bir elektron daima alırken onun altındakiler klor, brom, iyot bunlar 7 elektron verebilirler. Yani artı 7 değerlik alabilirler. Önce 17'ye göre elektron dizilimini açıyorum. Bakın 10, 12 ve 15. Şimdi bundan 7 elektron koparacağım. 7 elektronun 5 tanesi P'den koptu. 2 tanesi de nereden koptu? S'den koptu. Tamam, 20'ye kadar böyle. Bak 20'de de kalsiyumu örneklendirmişiz. Kalsiyum 20'yi açmışız. Sonu 4s2 ile bitmiş. Sonra buradan 2 tane elektronu koparmışız. Peki 20'den sonra 21 izah edilmiş. 21'i ben bir kez daha açarak ifade etmek istiyorum. Dedim ki elektron en dış katmandan kopar. O zaman atom numarası 21 olan elementin elektron diziliminin sonu 4s2 3d1 ile bitiyor. Burada dördüncü katman mı daha dışarıda, üçüncü katman mı? Dördüncü katman daha dışarıda. Bu durumda bundan bir elektron koparmamız gerekiyor ise bir elektron koparmamız gerekiyor. Önce 4s''ten kopar bu elektron. Yani 4s1 3d1 oldu. Mesela başka bir tane yapalım. Demir 26'yı almak istiyorum. Demir 26. 26'ya göre elektron dizilimini açıyorum. Tabii ki demirin hangi yükü olsun? Artı 2 yükü olsun. 2s2, 2p6, 3. Bak 26'ya göre açıyorum. Israrla bunu öğretmeye çalışıyorum. 20 oldu şu an. 3d6 26. Şimdi bundan 2 elektron koparacağım. Öncelik 4s'de. 4s'den de 2 elektron kopar. Şimdi 4s'den 2 elektron kopardıktan sonra ben hala bundan bir elektron koparmak isteseydim bu sefer 3D'den koparırdım. 3D tamamen biterse 3P diye böyle başa doğru kopara kopara gelirdim. Ama bak Burada elektron sayısı kırmızıyla yazdığıma göre 24. Sen 24'e göre dizilimini açsaydın 4s2 diyecektin 20, 3d4 diyecektin 24 ama bu tamamen yanlış bir açılım olacaktı. O yüzden bizim önce 26'ya göre açıp sonra ondan 2 elektron koparmamız gerekiyor. Basitçe özetleyecek olursak yeşil kalemle elektron dizilimini açtık, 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 açtık. Sonunu 4s dedik, 3d dedik, sonra da 4p dedik. Önce 4p'den elektronlar kopar. 4p tamamen bitti. 3d'den değil, 4s'den elektronlar kopar. 4s'de tamamen bittiyse bu sefer 3d'den elektron koparırız. Sonra da kopara kopara başa doğru geliriz. Şimdi bak sol taraftaki örneği. 3D7 ile bitmiş. X üzeri artı 2. Burada şunu düşünmen lazım. Ya X üzeri artı 2'nin elektron dizilimini hadi şöyle bir yazayım. Yanlışımız olmasın. Yani yanlıştan kastettiğim nokta nokta koymayayım. Biraz benim alışkanlığım. Şimdi mesela 4S yazmam lazım buraya sıralamaya göre. Yazmıyorum çünkü bunu buraya. Neden yazmadım? Şimdi böyle 3D7 ile bitirdim sonunu. Ya buradan iki tane elektron kopmuş. Bu iki elektron az önceki söylediğimize göre şu kısımdaki 4S'den kopmuştur. Yani şurada aslında bir 4S2 var. Buradan iki elektron kopmuş ve sonu 3D7 ile bitmiş. Yani bu kopan iki elektron aslında D'den kopmamış. Onun öncesindeki S'den kopmuş. O zaman biz X'in elektron dizilimini açtığımızda 4S2 3D7 ile bitmesi gerekiyor. Bu durumda 4S 27 daha 27'dir atom numarası. Bak ısrarla söylüyorum ki biz önce proton sayısına göre açıyoruz. Sonra bundan elektron koparıyoruz. Demir 26 artı 3 yüklü iyonunun elektron dizilimini açmak için önce 26'ya göre elektron dizilimini açıyorum. 3s2, 3p6, 4s2 dediğimde 20, 3d6 dediğimde 26. Önce 4s'den 2 tane elektronunu kopardım. Ki bir önceki sayfada da ifade etmiştik bunu. Şimdi bir tane daha koparmam lazım. Şimdi D'den koparıyorum ve sonra neyle bitiyor? D5 ile bitiyor. Eğer hepsini D'den koparsaydım D3 ile biterdi ki böyle bir şey ihtimal dahilinde değil. Bu yüzden birinci öncül yanlış. Bunu yaptıktan sonra sana ikinci öncülde L0'ları sormuş. Yani neleri sormuş? S orbitallerini sormuş. 1S2, 2S2, 3S2'den 2, 4, 6 tane elektron vardır. İkinci öncül doğru. Üçüncü enerji düzeyinde 13 elektronu bulunur. Üçüncü enerji düzeyinde 13 elektron. Yani bakalım üçüncü enerji düzeyinde neler varmış? 3S2'lerden 2 tane var. 3P6'lardan 6 tane var. Ve 3D5'lerden 5 tane var. 2, 6, 5. Hepsini topladığımda üzerlerinde 13 elektronla karşılaşırım. Bu da doğru. 2, 3 cevabım D şıkkı olur.
Şimdi bak, bir sonraki dersimde uyarılmış atom, küresel simetri mantıklarından bahsederek artık yavaş yavaş bütün ihtimaller üzerinden yürüyeceğiz. O yüzden ben parçayı burada bırakıyorum. Hemen arkasından bir 10 dakikalık daha bir dersle böyle tatlış tatlış, yani böyle güzel güzel, böyle seve seve ilerlemeyi istiyorum. Sen de böyle 10'ar dakikalık çerez niyetini 8, 10, 12 dersle üniteyi tamamen halledebilirsin diyorum. O zaman bir sonraki ders görüşelim.